Bildiğiniz gibi uzun bir süredir İstanbul'daki taksi sorunu hepimizin canını sıkıyordu. Taksiciler müşteri seçiyor, Arap müşteri ya da yabancı müşteri olmadıkça durmuyor. Kısa mesafe, vardiya değişimi, trafik gibi konuları bahane edip yollarına devam ediyor. Vatandaşlarımız mağduriyet yaşıyordu. Bu yaşanan olayların ardından İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun çabalarıyla ihtiyaç fazlası bin sekiz yüz üç minibüs ve üç yüz yirmi iki dolmuşun taksiye dönüştürülerek İstanbulluların hizmetine gireceği haberi vatandaşlarda büyük bir sevinç uyandırdı. Zira taksi bulamamaktan işine geç kalan İstanbullular tarafından sayısız mağduriyet yaşanıyordu. Son günlerde şikayet üzerine artan taksi denetimleri ise otoparkları sarı renge boyadı. İstanbul Büyükşehir Belediyesi tarafından yapılan açıklamada iki bin yirmi ikide ilk on ay altmış üç bin sekiz yüz kırk dört şikayet geldiği, bunlardan on dört bin doksan üç kişiye yaptırım uygulanırken on bin altı yüz doksan altı farklı araca da toplamda kırk iki bin beş yüz altmış T L tutarında ceza kesildiği belirtildi.